Adım Hikmet Çangır. E, aslen inşaat mühendisiyim. Fakat e, iki bin yılında başka bir yatırım için bölgeye geldim. E, iki bin üç yılında ilk araziyi aldım. iki bin beşin Şubat ayında ilk sütü satmaya başladık. O günden bugüne yaklaşık on üç milyon litre süt üretmişiz ve satmışız. İşletmemiz süt ve damızlık işletmesi. Yani burada ana konumuz süt aslında. Nitelikli ve kaliteli süt üretebilmek için elimizden geldiğince e, bilimsel bir işletme kurmaya çalıştık. E, bugün devletin desteklediği, on yedi yıl sonra desteklediği işletmelerdeki bütün değerleri e, biz zamanında zaten sağladık. Ölçü olarak, değerler olarak sağladık. E, işletmemizden, işletmemizde yaptığımız şey şu, e, veriye çok dikkat ediyoruz. Şu anda iki bin üç yılından beri, kurduğumuz günden beri olan tüm veriler sistemimizde var. Geriye dönük olarak sürü ayıklamalarını, e, süt verimlerini sürekli değerlere bakarak karar veriyoruz. İşletmede e, ilk kurduğumuz zamanlarda dünyanın sekiz ülkesinden e, ekipmanlar getirttirdik. O zaman Türkiye'de üretilmiyordu. Ama şu anda birçoğu zaten ülkemizde de üretiliyor. Sıyırıcı sistemlerimiz var, gübre çukurlarımız var, e, separatörümüz var. Elimizden geldiğince karlı yapabilmek adına Avrupa'daki, Amerika'daki veya diğer kıtalardaki hayvancılık işletmeleriyle e, paralel bütün ekipmanlarımız var. E, fakat tabii şartlarımız daha değişik. Önümüzde büyük bir ova var. Elimizden geldiğince ovadan ürün temin etmeye çalışıyoruz. E, bu işletmelerde dikkat edilmesi gereken şeyin en önemli şeyin e, veri e, depolama olduğunu gördük. Çünkü ayıklamada ve satışta e, hatalarımızı görebilmek için sürekli geriye dönük olarak yaptıklarımıza bakıp değerlendirme yapıyoruz. E, işletmemizde yaklaşık dört yüz civarında hayvanımız var. kırk dönüm civarında bir işletmemiz var. E, kırk bin metrekare üzerine kuruluyuz. sekiz bin metrekareye yakın bir kapalı alanımız var. Ahırlarımız, üç tane ahırımız var. iki tanesi sağmal. Burası aslında üç yüz yirmi sağmal bin başlık bir proje. E, maksimum verimi yakalayabilmek için elimizden geldiğince e, kayıtlarımızla e, ve üretimlerimizle ilgileniyoruz. Şey, bu işletmelerde dikkat edilmesi gereken şeylerin ana e, konularını söylemek gerekirse biz neye dikkat ediyoruz? Buzağlama gün aralığı, e, buzağların Sağlıklı olması. Çünkü bizde her doğan buzağı bizimle minimum iki yıl, yaklaşık sekiz yıl bizimle birlikte oluyor. Bu sekiz yıla değer kabul edebilmek için e, elimizden geldiğince onların verimli, sağlıklı olmalarına dikkat ediyoruz. E, sürüyü ayıklarken e, belirli kriterler belirledik. Sürü ayıklama protokollerimiz var. Onlara dikkat ediyoruz. Aşılamaya çok dikkat ediyoruz. Çünkü o aşılama, aşılama bile bölgeye göre, e, zamana göre değişiyor. Daha evvel mücadele etmediğimiz bazı hastalıklarla şimdi mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Bu iş özünde zor, ilgi gösterilmesi gereken, canlıyla e, uğraşılan bir iş olduğu için çok ehemmiyet gösteriyoruz.